Evet.
En azından bir deneyim olsun.
Oğlum bakacağım mı? Mağara var.
Evet, fiyatları bizlere sorabilirsiniz değerli arkadaşlar.
Ne istiyordunuz abi ayarlarda?
Beğendiğiniz, sevdiğiniz herhangi bir şey varsa.
Mağaranın içindeyiz.
Yok öyle, o şekilde olmuyor.
Her türlü
Güveç, yoğurt kabı, yumurta tavası, cezve.
Güveç, yoğurt kabı, cezve.
Bu dörtünden üçü olacak.
eşya var burada. Allah, güzel bir çarşının içindeyim.
İki tane olursa abi
Mağara çarşısı diyelim burada. <laughs> Mağaranın içindeyiz arkadaşlar. <clears throat> Kapadokya. Vay. Avanos mağarası. Evet, geçiyoruz. Oo, çok harika. Zaten. Buradan da orada hediyelik eşya alacağım. Değerli eşyalar sısına koyacağım.
Dilek ağacına gidiyoruz. Siz geçmiyor mu Dilek mağarasına?
Evet.
Niye çıkıyorsun içeriye?
Allah. Dilek mağarası. Dilek.
Çabuk geç içeriye. Çabuk.
Şimdi Dilek mağarasının içine gireceğiz.
136 kişinin evlendiği mağara.
Evet.
Dilek mağarası içeride arkadaşlar.
Dilek mağarası varmış burada.
Müzeye doğru devam edin.
Evet, Dilek mağarasında gidiyoruz.
Kırılırsa yenisini gönderirim ben.
Oo. Evet.
Evet, soldan devam ediyoruz. Buranın videosunu çekmek 1000 lira, haberin olsun. Dönüşte alırım abi.
Ben reklam yapayım sana ama.
Benim reklama ihtiyacım yok.
Hayır. Hayır, var var.
Soldan devam edelim müzeye doğru.
Yurt dışına satarsın bunlar işte.
Hemen sıkma Ali abi işte.
Ne sıkmasın abi ya, sıksam
Evet.
Sıkıyorsun abi işte.
hiç sıkamam. Al.
Bak şimdi, bak şimdi diyorum ki bak.
Buranın sahibi takılıyor tabii. Aslında benim ondan almam lazım arkadaşlar. Çekiyoruz güzel şeyleri, sanat. Evet.